Flash Haber ekranlarından herkese merhaba değerli izleyiciler. Ben Fatmanur Kama, haber bültenimizle karşınızdayız. Türkiye demokrasi tarihine kara bir leke olarak geçen yirmi yedi Mayıs darbesinin ardından idam edilen Başbakan Adnan Menderes'le arkadaşları Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan katledişlerinin altmış dördüncü yılında üç ismi rahmet ve hürmetle andı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yirmi yedi Mayıs darbesinde idama mahkum edilen Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'ı ölüm yıl dönümlerinde andı. Erdoğan, demokrasi ve adaletin ayaklar altına alındığı bu utanç verici dönemi unutmadıklarını vurguladı.
Demokrasi, hukuk ve adaletin ayaklar altına alındığı utanç verici yirmi yedi Mayıs darbesinin Cunta Mahkemesi tarafından haksız şekilde idama mahkum edilen Başbakan Adnan Menderes, Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu ve Maliye Bakanı Hasan Polatkan'ı katledilişlerinin altmış dördüncü yılında rahmetle, hürmetle yad ediyorum.
on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış bir, Türk demokrasi tarihinin kara bir lekesi oldu. Askeri darbe sonrası Yassıada'daki yargılamalar sonucu idam edilen Adnan Menderes'e Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu ve Maliye Bakanı Hasan Polatkan'ın vefatının üzerinden altmış dört yıl geçti. bin dokuz yüz ellide iktidara gelen Demokrat Parti iktidarının onuncu yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bazı general ve subayların oluşturduğu Milli Birlik Komitesi, iktidarın ülkeyi baskı rejimine ve kardeş kavgasına götürdüğünü ileri sürdü. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta sabaha karşı yönetime el koyuldu. Anayasa ve Türkiye Büyük Millet Meclisi feshedildi, tüm siyasi faaliyetler durduruldu. Cumhurbaşkanı Celal Bayar ve Başbakan Adnan Menderes başta olmak üzere birçok yetkili gözaltına alındı. İlk yargılama on dört Ekim bin dokuz yüz altmış tarihinde başladı. Yassıada'da görülen davalar on beş Eylül bin dokuz yüz altmış birde karara bağlandı. beş yüz doksan iki sanıktan iki yüz seksen sekizi için idama hükmedildi. Kararı Yüksek Adalet Divanı açıkladı. on beş sanık idama mahkum edildi. Eski Cumhurbaşkanı Celal Bayar, eski Başbakan Adnan Menderes, eski Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu, eski Maliye Bakanı Hasan Polatkan'ın idam kararları oy birliğiyle alındı. Celal Bayar hakkındaki karar yaş haddi nedeniyle müebbet hapis cezasına çevrildi. Milli Birlik Komitesi'nin idam kararlarını on beş Eylül'de onaylamasının ardından on altı Eylül bin dokuz yüz altmış birde İmralı Adası'ndaki cezaevine getirilen Polatkan ve Zorlu'nun cezaları sabaha karşı infaz edildi. on yıl başbakanlık yapan Adnan Menderes ise on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış birde idam edildi.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Burhanettin Duran, Gazze İnsanlığın Turnusol Testi paneline katıldı. Türkiye'nin ilk andan itibaren Filistin'e dayanışma içinde olduğunu belirten Duran, İsrail'in soykırım suçundan kaçamayacağını belirtti.
Saygıdeğer katılımcılar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ülkemiz ilk andan itibaren Filistin'in, Gazze'nin, hakkın ve hakikatin arkasında durmuş ve tüm mekanizmaları harekete geçirmiştir. Dün olduğu gibi bugün de Gazze'de kalıcı ateşkesin sağlanması, insani yardımların bir an önce ulaştırılması ve bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan coğrafi bütünlüğü haiz bağımsız bir Filistin devletinin hayata geçirilmesi en önemli önceliklerimiz arasında yer almaktadır. Sayın Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler Genel Kurulu başta olmak üzere uluslararası her toplantıda, ikili görüşmelerinde ve telefon diplomasisinde hep Gazze'yi merkeze almıştır ve İsrail'in zulmünü durduracak diplomasiyi canlandırmaya, güçlendirmeye gayret etmiştir. Geçtiğimiz pazartesi günü İslam İşbirliği Teşkilatı Arap Ligi Olağanüstü Zirvesi Katar'ın çağrısı ve Türkiye'nin desteğiyle Doha'da toplandı. Sayın Cumhurbaşkanımız burada da gerçekleştirdiği hitaplarında diplomatik gayretlerimizi İsrail'e yaptırım uygulamalarının artması için yoğunlaştırılmalı, yoğunlaştırmalıyız mesajını verdi. Ve şükürler olsun ki uluslararası toplumda giderek büyüyen çok haklı bir tepki var. İsrail'in soykırımının durdurulması gerektiği yönünde güçlü bir tepki var. Bu anlamda küresel vicdanda İsrail çoktan mahkum oldu. Bunun tarihte notunu düşüyoruz. Medya olarak, iletişim yapıları olarak bunun tarihe notunu düşüyoruz. Bir inanıyorum ki yarın İsrail soykırımcılığının ispatlanmasında bu çabalar en büyük katkılardan birini sunacaktır. Şurası net. İsrail rejimi soykırım suçundan asla kaçamayacaktır.
Ankara merkezli üç ilde gerçekleştirilen FETÖ operasyonunda biri görevde dokuzu ihraç edilmiş, toplam on subay ve astsubay gözaltına alındı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı FETÖ-P D Y silahlı terör örgütünün Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na sızan ve mahrem hizmetler olarak adlandırılan yapılanmasına ilişkin soruşturmada biri görevde dokuzu ihraç edilmiş, toplam on subay ve astsubayın Ankara merkezli üç ilde gözaltına alındığını duyurdu. Konuya ilişkin yapılan açıklamada bu kişilerin Ankara genelinde çeşitli semtlerde bulunan büfe, bakkal, market gibi umuma açık işyerlerinde bulunan kontörlü sabit hatlar üzerinden sivil imamlarla haberleştiklerinin tespit edildiği kaydedildi.
Bayrampaşa Belediye Başkanı Hasan Mutlu'nun aralarında bulunduğu yirmi altı kişi tutuklandı. Yolsuzluk soruşturması kapsamında gözaltına alınan zanlılardan on dokuzu ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Bayrampaşa Belediyesi'ne yönelik düzenlenen yolsuzluk soruşturması kapsamında kırk beş kişi gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınan zanlılardan aralarında Başkan Hasan Mutlu'nun da bulunduğu yirmi altı kişi tutuklandı. Hasan Mutlu'nun aralarında bulunduğu kırk beş kişinin mali şubedeki sorgusu tamamlandıktan sonra zanlılar adliyeye sevk edildi. İstanbul Adliyesi'ne sevk edilen zanlılar burada soruşturma savcısı tarafından sorgulandı. Sorgularının ardından savcılık Başkan Mutlu'nun aralarında bulunduğu kırk beş kişiyi tutuklama talebiyle mahkemeye sevk etti. Sulh Ceza Hakimliği kırk beş zanlıyı tek tek sorguladı. İşlemlerin tamamlanmasının ardından mahkeme kararını verdi. Hakim, Bayrampaşa Belediye Başkanı Hasan Mutlu ve yirmi beş kişinin tutuklanmasına karar verdi. Diğer on altı kişi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca Bayrampaşa Belediyesi'ne yönelik irtikap, rüşvet, nitelikli dolandırıcılık ve ihaleye fesat karıştırmak suçlarından soruşturma başlatılmıştı. Soruşturma kapsamında İstanbul Mali Şube ekipleri aralarında Başkan Hasan Mutlu'nun da bulunduğu kırk beş kişiyi gözaltına almıştı.
Yeni orta vadeli programda kamu iktisadi teşebbüslerine ilişkin yol haritası açıklandı. iki bin yirmi altı iki bin yirmi sekiz dönemini kapsayan yeni programa göre KİT'ler ve yönetim kurullarında hesap verebilirlik artırılacak. Performansa dayalı ölçüm yöntemleri hayata geçirilecek.
Yeni O V P açıklandı, kamu iktisadi teşebbüslerinin yol haritası belli oldu. Hesap verebilirlik öncelikli hedef olarak belirlendi. iki bin yirmi altı iki bin yirmi sekiz dönemini kapsayan yeni orta vadeli programa göre kamu işletmeciliğinde hesap verebilirlik ve şeffaflık güçlendirilecek. Kamu iktisadi teşebbüslerinin karlılığı, etkinliği ve verimliliği daha yüksek düzeylere çıkarılacak. Bu kapsamda kamu mali disiplinini güçlendirmek amacıyla KİT'lerin muhasebe sistemleri ve mali yapıları geliştirilecek. KİT'lerin faaliyetleri makroekonomik ve sektörel politikalarla uyum içinde yürütülecek. Yönetişim reformu çerçevesinde yeni düzenlemeler hayata geçirilecek. Performansa dayalı ölçüm yöntemleriyle yönetim kurullarının hesap verebilirliği artırılacak. Kamu işletmeleri arasında sektörel ve mali eşgüdümü sağlayacak mekanizmalar kurulacak. Bu kapsamdaki reformların iki bin yirmi altının üçüncü çeyreğine kadar tamamlanması planlanıyor. Orta vadeli programla özel bütçeli idarelerin iki bin yirmi altı yılı ödenek tavanları da belirlendi. En yüksek pay üç yüz seksen dokuz virgül iki milyar lirayla Karayolları Genel Müdürlüğü'ne ayrıldı. Onu iki yüz otuz üç milyar lirayla Devlet Su İşleri ve yüz on bir milyar lirayla Kentsel Dönüşüm Başkanlığı takip etti.
Milli Teknoloji Hamlesi'nin en büyüğü Teknofest İstanbul Atatürk Havalimanı'nda başladı. Festivali Flash Haber muhabiri Adnan Sular takip ediyor. Kendisine dönelim. Adnan, neler yaşanıyor şu anda orada? İzlenimlerini aktarır mısın?
Evet, esasında sabah erken saatlerden itibaren buraya geldik. Şu anda Atatürk Havalimanı'ndayız ve e, festivalin ilk günü olmasına rağmen inanılmaz bir kalabalık var. İlginin üst seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ağırlıklı olarak öğrencilerin buraya çok fazla ilgi gösterdiğini görüyoruz. İlk, orta ve lise öğrencileri şu an itibariyle alanı doldurmuş vaziyette. Tabii imkanı ve vakti olanlar elbette ailesiyle beraber geldiler. Bunun dışında tabii ki birçok noktada vatandaşlar burada şu anda e, alanı doldurdular. Tabii şu an ben konuşurken de zannediyorum ekranda gözüküyordur. E, Türk Yıldızları uçuş gerçekleştiriyor ve burada toplanan vatandaşlar da şu an an itibariyle Türk Yıldızları'nın geçişini izliyor. Tabii buradan e, görebilecek miyiz arkada vatandaşların meraklı bakışları? Bakın kimileri cep telefonuyla şu anda bu e, tarihi anları e, kaydediyor e, ve oldukça da güzel görüntüler var. E, dediğim gibi şu an zannediyorum ekranda gözüküyordur. E, Türk Yıldızları'nın geçişini görüyoruz. Tabii Türk Yıldızları e, bu tür büyük etkinliklerde her zaman sahne alır ve son derece güzel bir görsellik sunar. E, ve yedi Kasım bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulduğunu e, özellikle ifade edelim. yirmi beş Aralık bin dokuz yüz doksan iki tarihinde dört e, F, e, N, N F beş uçağı ile eğitime başladı. Ayrıca Türk Yıldızları süpersonik özellikle olan bu uçaklarla akrobasi gösterisi düzenleyen dünyada yer alan birkaç ekipten birisi diyebiliriz. E, bu açıdan son derece önemli ve bugün de e, Teknofest İstanbul kapsamında şu an itibariyle e, gökyüzünde süzülüyorlar ve burada toplanan vatandaşlar da bu tarihi anlara tanıklık ediyor. Tabii sadece Türkiye'de değil, zaman zaman yurt dışında icra edilen büyük etkinlik ve organizasyonlarda da e, Türk Yıldızları'nın semalarda yer aldığını e, biliyoruz. Ve evet, şu anda görüyorum ben, bana göre sağ tarafımda e, şu anda geçişi tamamlamış oldular ve bakın vatandaşlar burada meraklı gözlerle izliyorlar. Ellerinde cep telefonları bu güzel görüntülere canlı olarak tanıklık ediyorlar. Tabii bizler de e, buraya ulaşamayanlar veya İstanbul dışında olanlar için bu tarihi anları e, an be an ekranlara getirmeye gayret sarf ediyoruz. Tabii e, yak-, hatırlayacak olursanız yakın zaman öncesinde de e, Anadolu yakasında bir festival düzenledi. Yine Teknofest Mavi Vatan. Orada da donanmamızın gücünü görmüştük. Denizaltılarımız, e, yerli ve milli imkanlarla yapılan gemilerimiz vardı. Burada da başta Kızılelma olmak üzere yerli ve milli imkanlarla üretilen füzelerimiz var. E, silah, teçhizat e, örnekleri var ve aynı zamanda yine şu an kameraman arkadaşım size gösteriyor. F, e, F dört mü bu? Bakıyorum ben. F on altı, evet. F on altıyı görüyorsunuz. E, evet, F on altı uçağı burada yer almış. E, hemen arkasında da F dört uçağı var. O da eğitim uçağı, daha çok eğitim e, alanda kullanılıyor. Arkamda görüyorsunuz. E, üzerinde de E, Kemal Atatürk imzası taşıyor. Gördüğünüz gibi insanlar buraya geliyorlar. Bu e, alanda bu uçakları da yerinde görme imkanına sahip oluyorlar. Bu açıdan baktığımız zaman son derece önemli görüntüler ve e, az önce ifade ettim, şu anda alanda gerçekten iğne asar yere düşmez vaziyette birçok alanda standlar tıka basa dolu diyebiliriz. Ki ben şu anda konuşurken bile e, Türk yıldızları havada gösteriyi devam ettiriyorlar. Zannediyorum bir sorti daha yapacaklar. Bakıyorum semalara. Evet. Tabii anonslar da yapılıyor bu arada. Evet. Zannediyorum sesi duyabiliyorsunuz. Bakın şu anda kameraman arkadaşım size gösteriyor. Muhteşem görüntülerle karşınızdayız. Ee, gökyüzünde bu güzel ve renkli görüntüler oluşurken elbette e, kahraman Mehmetçiğimiz de burada yerini aldı. Onlar da vatandaşların e, ricasını kırmıyorlar ve beraberinde resim çekiyorlar. E, şu anda biri asker, diğeri de asker adayı kuvvetli muhtemel. Tabii dediğimiz gibi e, her Türk asker doğar. Bunu da bir kez daha ifade edelim. Hepimiz Türk'üz, hepimiz e, Türk askeriyiz. E, kimimiz resmi kıyafetli, kimimiz de biz gibi sivil. Yeri ve vakti geldiğinde sahada elbette ki bu gençler yer alacaklar. Tabii her zaman savaş için değil, barış için. Yani Türk askeri barışın sağlanması için dünyanın birçok noktasında gücünü bu festivaller çerçevesinde göstermiş oluyor. İşte bu İstanbul, e, İstanbul'da yapılan Teknofest e, bu anlamda çok önemli. Buraya gelen yerli, yabancı bütün insanlar e, gelip Türk'ün gücünü, sahadaki varlığını yerinde görme imkanına sahipler. Ve yine bakalım, bakın burada vatandaşlar yine burada yine Türk yıldızlarının geçişini takip etmek için bekliyorlar. Ellerde cep telefonu var. Hemen burada üç tane genç kızımız var. Onlar da şu anda gördüğünüz gibi Türk yıldızlarının geçişini bekliyorlar. Merhaba, çekebiliriz mi gençler?
Evet, evet, evet.
Güzel miydi?
Hayatımda yaşadığım en iyi deneyimdi.
Daha önce görmemiştiniz galiba.
Hayır, hayır.
Peki bu tür görüntüleri görünce nasıl bir duyguya kapılıyorsunuz?
Yani bizim Türk yani Türk'ten olmaları, yani Türk olmaları bizim için bir gurur. Gurur. Çok gururlanıyoruz ve or- oradalar geliyorlar şu an. O kadar iyiler ki hepsi aynı hizada gidiyorlar.
Evet.
Nefes kesiyorlar.
Başarı yani.
Gerçekten bu gurur.
Evet, evet gençler. Çok teşekkür ederiz.
Mükemmel bir deneyimdi. Çok mutluyum. Her zaman izlemek isterdim.
O zaman bir el sallayalım mı? Şu anda tüm Türkiye sizi izliyor.
Elim ayağım.
Canlı yayındasınız gençler. Evet, çocuklarla da bir araya geldik. Onların da mutluluğuna tanıklık etmiş olduk. Onlar da Türk yıldızlarının uçuşunu e, ellerindeki cep telefonuyla kaydetmeye çalışıyorlar. Son derece renkli görüntüler ve buradaki festival beş gün boyunca devam edecek. Bugün ilk gün. Son sözü şöyle söyleyeyim. Vakti, imkanı olanlar, İstanbul'da olanlar, İstanbul'a yakın olanlar mutlaka çoluk çocuk buraya gelsinler ve buradaki atmosferi yerinde görsünler. Çünkü son derece güzel görüntüler var diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest İstanbul Atatürk Havalimanı'nda başladı. Flash Haber muhabirimiz Adnan Sular Teknofest'ten aktardı. Teşekkür ediyoruz. Şimdi kısa bir aramız olacak. Tekrar haber bültenimizde karşınızda olacağız.